Ey Ademoğlu! Senin yokluğun şarka, ecelin de garba benzer. Bu şark ile garp başka gökte bulunmaktadır. Zira senin şimdi gördüğün gökyüzü de fanidir. O da gelip geçicidir. Göklerin yolu senin içindedir. Aşk kanadını çırp da uçmaya bak. Aşk kanadı kuvvetlenince artık merdiven kaygısı, gamı kalmaz. Dünyayı hariçten görme. Çünkü senin gözünün içinde bir başka dünya var. Bundan senin haberin yok. Sen bu görünen dünyaya gözünü kapa da gözünün içindeki dünyayı görmeye çalış. Şunu iyi bil ki, sen iki gözünü de kapayınca bu gördüğün dünyadan hiçbir şey kalmayacaktır. Senin gönlün bir dam gibidir. Hislerin de gönül damının oluklarına benzer. Oluklar kalmayınca sen damdan su içmeye bak. Sen bu gazelin tamamını, geri kalanını gönlümden, gönül defterimden oku. Sen benim dilime bakma. Çünkü zamanı gelince dil de kalmaz, dudak da. İnsanın vücudu yaydır. Sözü, nefesi de vücut yayının okları. Ok gidince yay bir iş yapmaz.
Burası artık benim kalbim Hürrem. Yıllar geçse de kalbim burada atacak.
Madem öyle, burası senin kalbin, o halde son arzumu kabul et Süleyman. Beni buraya, senin kalbine defnetsinler.
Gel.
Hünkârım.
Ferhat Ağa, bundan böyle odamda ne ipek istiyorum ne de soframda altının gümüşün pırıltısını görmek. Bir lokma bir hırka kafi.
Emredersiniz hünkârım. Mihrimah Sultanımız kapıdalar hünkârım. Huzurunuza çıkmak isterler.
Sultanım, hünkârımız maalesef kimseyi görmek istemiyorlar.
Çekil önümden.
Sultanım.
Çekil dedim.
Gel.
Baba. Ne olur yüzüme bakın. Beni sizden, sizi benden başka kim teselli edebilir ki? Öyle zor ki. Validem olmadan hayat nasıl devam ediyor şaşıyorum. Onun yokluğu hepimizi başka yakıyor. Bu öyle büyük bir boşluk ki. Yalvarıyorum size. Bu boşluğa kendinizi bırakmayın. Validemi kaybettim. Sizi kaybedemem. Evlatlarınızın, devletinizin, kullarınızın size ihtiyacı var. Ben hep yanınızda olacağım. Birbirimizde teselli bulacağız. Benim, Selim'in, Bayezid'in validemden birer parça olduğunu düşünün. Bizi validemin bir hatırası olarak görün. Yüzümüze onun hatırı için bakın.
Süleyman.
Verdiğim talimatlara riayet etmeyenleri derhal bana bildireceksin ağa.
Emredersiniz Gülfem Hatun.
Gülfem! Bundan böyle bu sarayda ses istemiyorum. Gönder herkesi. Herkesi!
Bundan böyle bu haremde mutlak sessizlik ve altından, gümüşten ve ipekten arınmış günlük bir hayat hüküm sürecektir. Riayet etmeyenler en ağır şekilde cezalandırılacaklardır.
Kral Şarlken'in vaziyetinin ağırlaştığı konuşuluyor hünkârım. Kendisinden ümit kesilmiş. Her an ölümü bekleniyor.
Gel.
Hünkârım. Hünkârım müsaadenizle. Size izah etmek istediğim bazı mevzular var hünkârım.
Hünkârım, müsaadenizle.
Müsaade ederseniz Rüstem Paşa da kalsın hünkârım. Anlatacaklarım onu da alakadar ediyor. Zira devlet meselesi.
Münasiptir.
Rahmetli validemin cenazesinden mütevellit sustum. Onun aziz hatırası için susmaya da devam edecektim. Lakin Şehzade Bayezid beni hala tehdit ettiği için buna mecbur kaldım. Bu hatun kıyafetini bana Bayezid yolladı. Ve bu mektubu.
Böyle bir meseleyle canınızı sıkmak istemezdim. Lakin endişeliyim. Bayezid benim kardeşim. Ona olan sevgim ve hürmetim baki. Ne o benim canımı yaksın isterim ne de ben onun.
Gel.
Hünkârım.
Bunları Şehzadem Selim'e sen yollamışsın, doğru mu?
Doğru hünkârım. Ben gönderdim. İnşallah sebebini de size izah etmiştir.
Ben senden işitmek isterim.
Madem öyle, en başından anlatacağım hünkârım. Bir müddet evvel sancağımdaki imarethanemin masrafları için Mihrimah Sultan'dan destek istedim. Sağ olsun esirgemedi. Şehzade Selim'in muhafızları altını getirenlerin önünü kesmiş. Mevzudan haberdar olunca adamları yakaladım. İkaz için de elebaşının kellesini Manisa'ya yolladım. Ancak ne yazık ki kardeşim bu durumdan ders çıkarmadı. Beni kendi soframda zehirlemeye kalktı. Ölümden döndüm. Bunun hesabını sormak için sarayına yürüdüm. Rahmetli validem araya girdi.
Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri!
Onun hatırına sessiz kaldım ve bu meseleyi unuttum. Çok geçmeden Şehzade Selim sözünü tutmadı ve beni size şikayet etmek istedi. Ben de ona bu kıyafeti göndererek avretler gibi arkamdan iş çevirmemesini ve bir erkek gibi karşıma çıkmasını istedim. Selim karşıma çıktı. Bu sefer de hileye başvurdu. Bana tuzak kurdu ama bertaraf ettim. Sonunda teke tek dövüştük. Ben galip geldim. Canını alabilirdim lakin yapmadım hünkârım. Son kez ikaz edip gönderdim onu. Allah şahidimdir hünkârım. Söylediklerimin eksiği var, fazlası yok.
Lala Mustafa bütün bu olanlara bizzat şahit. Eğer bana itimat etmiyorsanız bir de onu dinleyin, kendisi kapıda.
Lala. Şehzadem Bayezid'in Şehzadem Selim hakkında anlattıkları doğru mudur Lala? Selim Bayezid'in altınlarını çalıp canına kastetti mi?
Hünkârım, Şehzade Bayezid şahitlik etmem, dediklerini tasdik etmem için beni zorladı. Ancak bunu yapamam, size ihanet edemem.
Sen ne diyorsun Lala? Sen bana bunu nasıl yaparsın? Sen nasıl bir hainsin?
Bayezid! Sen kimsin? Şehzade misin eşkıya mı? Bu ne cüret benim huzurumda?
Alenen yalan söylüyorlar hünkârım. Birlik olup bana iftira ediyorlar.
Gafil! Sen değil misin Lala Mustafa'nın şahitliğini isteyen?
Satın almış onu. Aklına girip zehirlemiş belli ki.
Her şey size anlattığım gibi hünkârım.
Kes sesini! Yazık. Sizin düştüğünüz şu hale yazık. Siz nasıl bakıyorsunuz birbirinize? Ben düşmanıma böyle bakmadım. Derhal yıkılın karşımdan. Elimden bir kaza çıkmadan defolun.
Hünkârım.